Evet Şener abim, neredeyiz şu anda?
Biz şimdi Diyarbakır Sur ilçesindeyiz. Merkez Sur ilçesinde e, Hazreti Süleyman Camisi ile eski Adliye Sarayı ve cezaevinin olduğu bölümdeyiz. Müzeler bölümündeyiz.
Müzeler bölümündeyiz.
E, bunlar e,
Şu karşısı meselesi oraya Edli- eski Adliye Sarayı müze olarak kullanılıyor.
eski Adliye Sarayı. Tabii şimdi arkadaşlar şimdi müze olarak kullanılıyor. Tabii tarihi çok tarihi bir şey. Örneğin surlarla e, tarihin birleştiği noktadayız.
Bir
E, Diyarbakır'ımızın Sur ilçesindeyiz. E, bir otantik havası var, bir güzelliği var. Tabii bugün hava biraz sisli, o güzellik fazla e, şey olarak gözükmüyor ama gerçekten e, buram buram tarih kokan bir yerdeyiz, bir şehirdeyiz.
Yeni evli çiftler de burada toplanmış.
İl,
Tabii burada evli çiftler sürekli e, nişan, e, düğün, e, e, geçmişe bir hatıra olarak e, fotoğraf çekiyorlar. Onları da ölümsüzleştiriyorlar.
ilçeyi tamamen surla mı kaplanmış şu anda yani şey
İlçeler baştan başa Diyarbakır Sur ilçesi, evet surlarla kaplı. Eski Diyarbakır diyebiliriz buraya. E, ticaretin göz bebeği, ticaretin e, kalbi olarak biliniyordu. Tabii şimdi şehir Diyarbakır metropol büyük bir şehir oldu. Ama tarihi olarak da otantikliği e, daraldığımızda, sıkıldığımızda buraları ziyarete geliyoruz. Siz dostları da burada ağırlamaktan, gezdirmekten büyük keyif alıyoruz. Evet, biraz sonra
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler hocam.
şimdi şu e, cezaevi, ondan sonra Adliye Sarayı'nı gezdikten sonra e, kutsal mekana gideceğiz. Hazreti Süleyman ve yirmi yedi cezaevi, tabii bunlar hepsi şeydir.
Cezaevine girebiliyoruz mu?
E, şimdi müzedir.
Suç işledin mi sen? Suç işlemeye
Ben gireyim.
Müze.
giremiyor.
Ben.